Türkiye genelinde çıkan orman yangınları büyük yıkıma yol açarken, can kayıpları ve geniş çaplı tahliyelerle mücadele sürüyor. Bursa, Karabük ve Kahramanmaraş başta olmak üzere birçok ilde çıkan yangınlar kontrol altına alınmaya çalışılıyor. Bursa'nın Gürsu ve Kestel ilçeleri arasındaki ormanlık alanlarda önceki gün akşam başlayan yangınlara müdahale devam ediyor. Rüzgarın etkisiyle hızla yayılan alevler, bölge halkını da seferber etti. Harmancık'taki yangının altı farklı noktadan başlaması düşündürücü bulunurken, yangın tehlikesine karşı beş altı mahalle tamamen boşaltıldı. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, yangınla mücadelede iki yüz kırk beş araç ve beş yüz elli altı yüz personelin sahada olduğunu belirtti. Yangınla mücadeleye destek olmak için Bolu'dan gelen gönüllülerden Ahmet Demirel, Mehmet Şimşek ve Kazım Bayrak, su tankeriyle ilerlerken şarampole yuvarlanarak hayatını kaybetti. Orhaneli'de ise ayağı kırık olmasına rağmen yangın bölgesine gitmek isteyen itfaiye eri Ramazan Şaşkın, otuz sekiz, kalp krizi geçirerek yaşamını yitirdi. Bursa'da toplamda üç bin beş yüz on beş vatandaş tahliye edilirken, Kestel ve Gürsu ilçelerinde ilk belirlemelere göre bir sosyal tesis, iki konut ve iki depo ağır hasar gördü. Yangın nedeniyle kapanan Orhaneli Harmancık Karayolu ile Bursa Çevre Otoyolu'nun bazı bölümleri ulaşıma açıldı. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Bursa, Kahramanmaraş on iki Şubat ve Karabük Safranbolu'da olmak üzere üç ilde dört yangının devam ettiğini açıkladı. Karabük'ün Safranbolu ilçesindeki yangın beşinci gününe girerken, on dokuz köy ve dokuz yüz yirmi sekiz hane tedbiren boşaltıldı, bin sekiz yüz otuz dokuz kişi güvenli alanlara tahliye edildi. Yangın nedeniyle oluşan duman ve is, komşu illere kadar ulaştı. Kahramanmaraş'ın on iki Şubat ilçesindeki yangın ikinci gününde devam ederken, on sekiz ev boşaltıldı ve üç ev yandı. Uşak'ın Sivaslı ilçesindeki yangın ise ikinci gününde kontrol altına alındı. Bu yangında beş ev ve dört ahır yanarken, yedi yüz altmış dokuz kişi ve üç yüz on sekiz ev tahliye edildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, yirmi iki yirmi yedi Temmuz tarihleri arasında çıkan orman yangınları ile ilgili jandarma tarafından yedi şüphelinin gözaltına alındığını, bunlardan üçünün tutuklandığını duyurdu.